Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Gereksiz Boktan kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hexxit'in 9. bölümüyle yeniden bir aradayız. Yanımda Emre var. Bu bölüm herhalde kesinlikle bu lanet zindanı bitireceğimizi düşünüyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Bak ben buradan gittim bak, sen benim videoyu izlememişsin. Bak buradan gittim.
Aynen ben biraz yoğundum.
Neredesin?
Farkındayım şurayı yok şurayı açmışım.
Ben burayı açtım bak.
Oo.
Şurada sandık var. Bu sandık sandığı aldım. Bak burada bir ejder var bak. Bir ejder burada spawn oluyor.
Lan!
Ne oldu?
Örümcek gözümün önünde.
Buradaki şeyi sen mi kapattın? Lavları sen mi kapattın?
Oğlum ben girmedim. Neyse gel. Allah! Allah!
Boşver gel gel.
Allah!
Önümden burası. Çabuk çabuk gel yanıma gel.
Ya dur. Şeyi yapacaktık ya.
Spawnları kırıyorum.
Yere geçecektik ya. Bir dakika.
O bu da şey uzamış burada yol. Spawnları da kır. Allah. Spawnları da kır. Kırdım bir tane daha.
Ölmemişimdir inşallah.
Burada mısın?
Allah! Biz niye buradayız ya? Bir gel dur.
Spawnerları kır. Yukarıdaki tavandaki.
Ya dur oraya bir dur şimdi. Buraya gelme.
O ne? Nereye gelmiyor? Ne oldu?
Gel gel. Şey yapacaktık ya. Şu gizli geçit.
Gizli geçit. Allah Allah. Neyse oradaki spawnların çoğunu ben kırdım zaten.
Ya nedir? Portal. Portal portal.
5-6 spawner kırdım zaten.
Gel. Şimdi arkadaşlar biz bir şey keşfettik.
Sen keşfettin.
Yani patla lan.
Sen keşfettin.
Aha.
Aha.
Aha. Buydu zaten keşif.
Oo, peki nasıl geçti buraya?
Blok.
Bende yok. İki tane var bende blok.
Şimdi Creeper bize şey yaptı.
Gel bir gidelim bakalım ne varmış. Abi şurada altın blok var.
Sen girdin mi?
Alayım altın bloğu. Girmedim.
Al altın bloğunu. Hadi gidelim.
Aldım.
Umarım devam etmiyordur.
Bir devam ediyorsa. Ben küfür ederim yapmam.
Devam ediyorsa
Umurumda bile değil. Küfür ederim yapmam. Gitmiyor. Bekliyoruz bekliyoruz. Gitmiyor. Ne oldu? Aa gitti geldim. Devam ediyor mu? Bakalım.
etmiyor galiba. Aa sen zehirlendin mi? Yok şey.
Yok. Evet. Devam etmiyor. Çok iyi. Hadi geri dönelim.
İyi güzel.
Burada işimiz yok. Burası nedir zaten? Nedir de bir sik yok. Aynı Murat abi GF'nin dediğini söylüyorum. Bir sik yok nedir de.
Allah geldim. Gel.
Beleş Nether portalı hocam.
Bu sanki daha büyük ama. Daha büyük yapmışlar bunu. Bu portal daha büyük, daha geniş.
Tabii büyük yapmış.
Abi sana ne diyeceğim?
Daha geniş, daha büyük.
Sabah şey indirdim. Paramanya indirdim telefona. Paramanya.
E.
Biliyor musun ne olduğunu?
Buranın devamı var mıydı?
Yok yok, gel buradan. Biliyorsun değil mi ne olduğunu Paramanya'nın?
Buranın Yo, bilmiyorum. Ne bu, anket falan doldur.
Ne bilmiyorum oğlum, ben ortaokulda hani oynuyordum. S bu arada. S Yusuf. Kartlar vardı. Monopoly gibi hani. Monopoly. Hatırlamıyor musun?
Yukarıda spawnerlar mı var diyordun.
Allah. Kırdım. Evet, ben bir tane daha kırdım spawner. Videoda öldürdüm.
Ben de kırdım bir tane.
Cidden hatırlamadım oyunu.
Esbora, Es Yusuf'u hatırladım da.
Sandıkları. Oha. Oli. Grenade. Bomba buldum lan. Kutsal bomba buldum.
O ne lan? Bir şeyler buldum ben.
Of, diamond bloklar buldum.
Oo.
Ne?
Hadi.
Sonation staff. Allah Allah. Kullanılıyor mu bu?
Ben bir silah buldum. O zümrüt blok.
Ben 3 tane şey buldum. Silaha bakayım. Nasıl bir silah?
Pigman bu flamethrower.
Benim şey doldu. Benim envanter doldu. Bunu at, bunu at, bunu at. Bir de golden egg buldum. Altın yumurta buldum.
Burada o ne lan orada zırhlı.
Aa, sapan buldum. Bir de Monkey Grid Sword buldum. Aa, Musket with. Bundan buldum bak. Elimdeki silaha bak.
Flamethrower mı yazıyor?
Hayır, flamethrower değil. Musket. Şeyli silah. Hani Birinci Dünya Savaşı'nda kullanılan da şeyli.
Bundan buldum.
Oha, at bakayım onu. Benimki şey ya. Şeyi unuttum ya. Lan boş ama bu.
Hocam bu pigmenler var burada.
Boş.
Oha! Sandığa bak. Gel buraya, bu sandığa bak. Aa, burada da varmış bir şeyler. At zırhları. Obsidyen. Japon kapılarından var. Bir göğüslük çıktı.
Bir de ben sapan buldum.
İlginç bir şey.
Şimdi gel buraya, buraya dalalım. Aa, sandığı alıyorum.
Çok bir şey var.
Bu üzümler, bilmem neler, silahlar. Üzüm, üzüm. Aa, müzik diski çıktı.
Şu obsidiyenin içinde eminim spawner var.
Buğday, wind. Amazing Technical Glasses. Allah Allah.
Aha bak spawner varmış, gördün mü?
Tamam.
Kestim onu.
İyi yapmışsın. Ve zindan galiba bitti sonunda.
Evet.
Bir de bunlar nasıl yüzüyor?
Bunlar yanmıyor.
Niye?
Öyle.
Neyse, zindan bitti sonuç olarak. Her şeyi aldık.
Evet, zindanımız bittiğine göre artık bu seride ne yapıyoruz?
Şimdi dur bakalım. Dur bakalım. Dur bakalım. Bu nasıl ateş ediyor?
Daha yapacak çok iş var da.
Nasıl ateş ediyor?
Bilmiyorum.
Bir dakika. Sandıkta mermi vardı. Ha, amire altın mermi.
Burada yol var.
Bir de burada gözlük, bir de burada gözlük var.
Burada
Bu gözlüğü takılıyor mu bu gözlük?
lav kovası var. Aa, Blaze.
Nereye gitti lan gözlük? Yere mi attım gözlüğü? Gözlük vardı, gözlük kayboldu. Sana mı geldi gözlük?
Bilmiyorum.
Bak bakalım. Ha, burada gözlük, tamam.
Hocam burada Blaze var.
Aha, yok burası değil. Kafaya. Aa, taktım gözlüğü. Bak bakayım bana.
Oha, bayağı Blaze var.
Şu kitabı açalım. Oğlum o da spawn oluyor onlar orada. Eteris Log. Day 1, Day 2, Day 3, Day 14, Day 16. Gereksiz bir yazmış. Boş adam. Koy bunu, koy bunu. Sapan var burada. Bunu koy.
Allah! Örümcek spawn oluyor burada.
Sen boş ver orayı, boş ver. Bu ne? Şerit, şerit metre. Allah Allah. Şerit metre. Aha, ölçüyor lan. Bu ne? Başlatılıyor. 7 blok. Oo, çok iyi. Bunu aç. Bunu koy. Üzümleri koydum. Silah koy. Bunu koy.
Ya skeleton. Amına koyayım.
Bunu koy. Bunu koy. Tamam. Tam benim backpack doldu. Nerede şeyler? Ha bak orada.
Silverfish sesi geliyor ama.
Dur Allah.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. O ne lan, ışınlanıyor. Ölüyorum lan.
Ha, ateş ediyorum bunu. Oğlum bir de şu mermi yapımını öğrenelim bu silahlara. Bullet.
Ah! Ah! Bu takip ediyor.
Geliyor. Gel gel yukarı çıkalım.
Öleceğim ben.
Bitti bitti bu bitti. Gel yukarı çık.
Yukarı çık. Çıktın mı? Tamam, burayı terk edelim artık. Her alacağımızı aldık.
Ah.
Çık çık artık. Çık. Bitti. Sonunda maden bitti. Şu an maden diyorum.
Allah!
Sonunda zindan bitti.
Oğlum bu ışınlanıp geldi öldürdü beni.
Nasıl ya? Nerede öldün?
Şeyde Nether katının üzerinde ama bu lanetli bir şey. Bizi çarpıyor bu Blaze.
Allah Allah.
1,5 kalptim ya.
Gideceğim, öldüreceğim onu. Ha burada buldum.
Nasıl öldüreceğim? Adam ışınlanıyor, vuramıyoruz ki.
Allah. Geldi bak, buraya geldi. Vurdum bir tane. Bir tane daha vurdum. Ha ben de öleceğim.
Tam bir boss.
Yemek yedim. Bak orada bak şerefsiz. Çünkü nerede benim şeyim? Ha. Ha bir tane çaktım ağzına. Geldi yanıma, bir tane daha çaktım. Bir tane daha çaktım. Işınlanıyor, yok oluyor. Ha bak yine geldi bir yere.
Buradan da değil mi?
Şerefsiz.
Abi oradan oraya şimşek çaktırıyor. Ne biçim şey bu?
Öldü mü acaba? Aa burada şerefsiz. Birden yine vurdum. Yine vurdum.
Ah.
Yine vurdum, öldü. Öldürdüm.
Benim şey nerede mezar? Sulu yer nerede? Ne çıktı?
Senin mezar hiç bok çıkmadı.
Ondan güzel bir şey çıkması lazım.
Birden gözlük de hasar aldı boşu boşuna ya benim yüzümden.
Hocam bizim sulu bir yer vardı. O nerede?
Burada bak sulu yer. Burada işte bak.
Nerede dur.
Burada benim olduğum yerde.
Senin olduğun yeri göremiyorum şu an.
Gel gel, ben seni görüyorum.
Ha şurası.
Bak burada.
Hocam.
Hadi gidelim artık ya bu lanet yerden.
Ben de istemiyorum artık, tamam.
Çıkalım, o yandaki garip yere gidelim.
Blaze kısmını biz... Aa orası da böyle bir yer. Tamam. Neyse.
Orası da mı böyle bir yer?
Ama bu kadar aşağı inmiyor diye biliyorum. Hadi.
Tamam biz eve gidelim. Tamam mı? Eşyaları depolayalım. Eşyalarımızı yerleştirelim. Yemek halledelim. Yemeğimiz yok yine. Yemek halledelim.
Yandaki yerden sonra ne yapıyoruz? Twilight Forest yapıyor muyuz?
Evet yapıyoruz.
Oo. Arkadaşlar bir
Yandaki yeri de yapacağız daha sonra. Daha sonra da o senin dediğin yere gideceğiz.
Bu portaldan geçeceğiz.
Evet, o portaldan geçeceğiz.
Daha sonra o dediğin yeri yaptıktan sonra da sonraki amacı şey de olacak. Kale aramak olacak. Kale arayacağız.
Twilight Forest'ta çok kale var, merak etme.
Bak bak buradaki meşalelerin hepsi gitmiş. Merdivendeki meşaleler.
Allah Allah.
Neden bilmiyorum. Heh çıktık. Gel. Şimdi bunu aç. Şu kitapları alayım ben. Bu kitapları da açacağım oraya. Kitapları attım.
Hocam. Bu var.
Müzik diskimiz var.
14 tane.
Bu altın yumurta ne işe yarıyor? Nereye konuyor bu altın yumurta? Attım bak buraya.
Altın yumurta mı?
Bak.
Bilmiyorum ki.
Koydum bak evin kenarına.
Büyülü kitap daha var.
Üzümleri aldım. Üzümleri koydum.
Bubble Gun diye bir şey çıkmış bir de. Ana bu dönüyor.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? He?
Niye dönüyor?
Patlamasın.
Kır kır. Kazma nerede kazma?
Aha!
Allah!
Kırılmıyor.
Allah! Allah!
Aha!
Blok çekiyor.
Blok çekiyor.
Allah!
Ölmeyelim oğlum.
Kaç kaç! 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 Kaç kaç! Işınlanıyor. Bir şeyler oluyor.
Kapı üstüme kapandı.
Kaç kaç! Allah! Patladı ev.
İyi bu.
Ah çocuk!
A, bu ne?
Çocuk geldi.
Mini me. Aha.
Lan çocuk gidiyor. Orospu çocuğu.
<chuckles>
Orospu çocuğu. Aa çiçekleri kırıyor.
Düş lan onun içine.
Düştü.
<laughs>
<laughs> Oğlum evi yıktı şerefsiz. Orospu çocuğu.
Dışarıda galiba yapmamız gerekiyordu.
Dur dur evi tamir et. Evi tamir edelim.
Kitaplar nerede? Burada bir sürü
Bak sen ya orospu çocuğu. Nereden? Kim bilir kimin çocuğu. Düğme kırıldı oğlum. Düğme nerede?
düğme yaparız bir tane daha.
Bak sen orospu çocuğuna.
Dışarıdaki sabit tam duruyor. Dur ben bir derse gireyim de.
Tamam sen derse gidiyor. Orospu çocuğu ya. Anası belli değil, babası belli değil. Bir de kim bilir nereye gitti, ne yapacak? Kim bilir orada neler yapacak. Gitti oraya. Biz ona valla sahip çıkalım.
Yok yok, orada
Elinden tutalım.
ölür o orada bu arada kesin.
Bu ne işe yarıyormuş?
Bir bakıyormuşuz oranın efendisi oluyormuş.
Allah Allah. O şey olacak o. Herobrine olacak o. Bizi öldürecek daha sonra. Söyleyeyim ben.
Oh.
Abi bir tane daha var lan aynısından sandıkta.
Koyayım bunu da dışarıya.
Çocuğumuz oluyor. Bu arada o senin çocuğun. Mini me yazıyor.
Bu ne? Bak bir tane daha var bak yumurta. Al sen de bunu koy.
O da benim çocuğum mu olacak?
Evet gel. Gel sen de bunu koy bak.
Ver bakayım.
Al.
Dışarıda koymam gerekiyor ama onu biliyorum.
Koy koy. Dışarıda da koy.
Taşın üzerinde gelsin.
Ben de öyle ne olduğunu bilmediğim için koydum onu öyle attım. Ne oldu lan? Niye ışınlandın? Bana da versin ona da benim de yok yemeğim.
Bu meyveyi ye. Aha dönüyor.
Allah. Ha bu sefer keseceğim ama ne olduğunu bil keseceğim onu. Ağzına sıçacağım onu.
Bak benim çocuğum. Bak senin çocuğunu ölüme gönderdik ama ölmeye de.
Allah! Ne oluyor? Yam olduğunu yine uçakları saldırıyor.
Aha geliyor geliyor.
Oğlum çok korktum biliyor musun? Bir an böyle ev yok olacak sandım. Bütün eşyalar yok olacak sandım.
Aa blok gidiyor.
Allah! Bir an öyle olacak zannettim. Çok korktum. Ev patlayacak diye. Allah da oğlum daha da çok şey gidiyor. Ev gibi değil. Allah! Allah! Sıkıştım buraya. Allah! Ne oldu?
Aa benim çocuk.
Dur şimdi. Dur şimdi. Heh. Öldürdüm çocuğunu.
Niye öldürüyorsun?
Hiç bok çıkmadı. Hiçbir işe yaramıyormuş. Belki şeyle öteki çocukla, orospu çocuğuyla karşılaşırız belki öteki şeyle. Bakın bu da portalı da kırdı. Çiçekleri kırdı.
Yok portal duruyor.
Portal da belki ya giderse bu da hani çiçekleri kırdı ya, belki o da gidecek bir şeyleri kıracak. Yok mahvedecek belki orayı. Hemen biliyoruz.
Yok orası mahvolmaz, sen sıkma canını.
İyi göreceğiz bakalım.
Oraya gidince görürsün. Bura ne lan diyeceksin.
Oğlum bir de bu kadar biz eşyayı nereye koyacağız şimdi?
Bunu ben de bilmiyorum. Sen her şeyi...
Doldu burası. Burası doldu.
Müzik diskimiz var.
Ya müzik diskimiz vardı. Buralar doldu. Nereye koyacağız eşyaları?
Merdiven sandığına da koyacağız artık.
Evet. Artık merdiven sandığına da koyacağız.
Biz
Doğru söylüyorsun.
ben koyuyorum hatta.
Aa bak bir de bende bak şu var bak. Bak iyi bak, dikkatli bak. Bak eline bak şey var bak.
Ne var?
Bu şey elimdeki şey. İmparatorun kadehi sandıktan çıktı. Sen bunu görmedin. Gel yanıma gel, dışarıya gel. İmparatorun kadehi bak gel.
Ben buradan çıkamıyorum. Bir dakika. Merdiven koymam lazım.
Ben dışarı çıktım, gel bak, İmparatorun kadehiyle sana şov yapacağım şimdi.
Allah Allah. Yılan yap kardeşim kendini.
Bak İmparatorun kadehi. Bu sandıktan çıktı sen olmadığın zaman bak bak şimdi.
Biliyorum. Gördüm ben onu.
Nerede gördün? Bak bak.
Sandıkta görmüştüm.
Bak.
Ne işe yarıyor?
Bak bak bak. Bak bak.
Allah Allah.
Bak bak.
Sınırsız su kaynağı.
Evet, sınırsız su kaynağı, bak bak bak. Oh. Oh. Şelale bak. Oh.
Allah saldırıyor.
Bak bak. İmparatorun kadehi bak bak. Oh. Oh. İçebiliyorsun bunu. Bak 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 bak.
Ne oldu lan? Bir anda aydınlık geldi.
Oh.
Hocam bir anda aydınlık geldi. Nasıl oldu o?
<laughs> Güzel mi, beğendin mi İmparatorun kadehini?
Ha, gece görüşü verdi bir şey.
Allah Allah. Bak ne güzel İmparatorun kadehini sevdin mi?
İlginç.
Kullanırsın sen bunu. Çiftlik yaparsan.
Çiftlik niye yapayım? Bunu da çiftlik mi yapmamız lazım? Gerçi galiba lazım.
Şimdi sen bu alttaki sandıkları kullanırım dedin. Ama işte <clears throat> şey yapalım, tamam mı?
Evet.
Zırh sandığı yapalım. Bazı şeyleri zırh sandığına koyalım. Bir de bak burada elmas bloklar var sandıkta. İstersen onları boz.
Bozayım. Demir blok varmış. Onu da bozayım.
Bir de benden şey geldi. Papa'nın şeyleri geldi bak. Attım sana Papa'nın şeylerini. Bak bana geri geldi. Bak Papa'nın şeyleri.
Neymiş o bakayım? Allah Allah. Bu ne?
Papa.
Holy Hand Grenade.
Ekrem'in el bombası. Ekrem'in şeyleri onlar.
Blok kırmayan patlama şeyi yapıyormuş. Blok kırmıyor.
Patlama neyi yapıyormuş?
Patlatıyormuş ama blok kırmıyormuş.
Allah Allah.
Bir kitap daha varmış orada bizde. Ben aşağıdaki kitap sandığına gidip koyayım.
Tamam sen onları koy. Sen onları koy.
Patlıyormuş ama blok kırmıyormuş. Hani patlamayla beraber sana şey veriyormuş. Sana canavarlara falan şey.
Şerit metre. Şarkit. Şarkit şey yaptım.
Ice Essence diye bir şey gelmiş onun harici. Bir kova lavımız.
Bana şey, bir de bana şey geldi. Blank Magic Map. Allah. Bu ne? Bir şeye bastım. Bir şey oldu.
Bir tane daha Diamond Pickaxe var. Sana verebilirim. Bir tane daha Moonlight var.
Magic Map. Bunu buraya koydum.
Bir tane Bow var. Bow.
Hay bale var. Ekmek yapabiliriz bayağı.
I will değil, Türkçe konuş.
Hay bale.
Türkçe, Türkçe. Türkçesi ne demek onun? Türkçe meali.
Bilmeyem. Ben Türkçe bilmeyen.
Samanlık işte. Samanlık değil mi onun Türkçe meali?
Bilmiyorum.
Ben öyle biliyorum. Samanlık. Samanlık, samanlık o.
Ben Türkçe ben Türkçe bilmeyen.
Konuş ulan.
Lan konuş ulan.
Konuş.
Ben Türkçe bilmeyen.
Konuş. Konuş ulan. Bu Shark Cake'i de buraya koyalım.
Ya Emerald.
Pusula. Pusula nereye?
Peki luggage'ın içinde bir şey var mı?
Aa, demir erimiş şeydi.
Yok. Ha, ben koymuştum.
Tamam, onu aldım.
Buradan 6 tane ekmeğimiz olur. Şurada bir tane daha var. Bir tane çiğ şey varmış. Ocak varsa pişirelim.
Şu zırhları aldım.
2 tane. Bu meyveler ışınlıyor. Kötü mü iyi mi çözemedim.
İyi iyi. O kadar kötü değil. İyi. Ama örneğin diyelim madene gittik. Madende bizi örneğin şeye şey yaptı. Lavın içine şey yaptı. O zaman kötü. Bu zırhları nereye götüreyim? Zırhları da şu alttaki hemen merdivenin yanındaki sandığa koyuyorum zırhları. Tamam, bak buraya koydum.
Tamam, bu bayağı şart var. Oo, silah dur. Bir tane daha Moonlight geldi bu arada.
Güzel, koy sandığa.
Bir tane bow geldi.
Zamanla kullanırız onu.
Şu shield'i bir yapabiliriz.
Bir de şey yapalım. Artık yani orayı tamamladık. Şeyi tamamladık.
Tamam, kapatacağım üstünü.
Evet, artık orayı mühürlemenin vakti geldi. O görevi de sana veriyorum.
Spider chest plate diye bir şey. Oo, bu ne ya? Teleport stone. Allah Allah. Bak sen.
Allah Allah.
Oo, block of coal.
Oğlum bize kaç tane müzik diski var? Bak bize örneğin iki tane aynı müzik diski var. Ne yapacağız biz iki tane aynı müzik diskini? At.
2 tane balık pişiriyorum. Alırsın.
Bunu da atacağım.
Bu ne lan? Monkey Great Sword. Biz niye Great Sword bir şey kullanmıyoruz?
Bak bunlardan da iki tane var. Allah Allah. Şu iki tane açık gri yün var. Bu yünleri ben atacağım.
7.
Boşu boşuna yer kaplıyor.
Bak sen şunu kullan.
Ne bu? Ne bu? Nereden buldun sen bunu? Allah.
Sandıktan.
Şey oldum lan, örümcek oldum.
Öyle mi oldun? Ana.
<laughs> Örümcek oldum.
Oo. <chuckles> Evet, örümcek oldun. Peki tırmanabiliyor mu duvarda?
Allah, düştüm. Hayır.
Sanırım hayır.
Hayır, tırmanamıyor.
İki tane balık pişirdim.
Şu zırh sandığı neredeydi?
Netherrack.
Bu değildi. Buydu zırh sandığı. Zırhları koydum yine buraya.
Sen aç mısın? İyi mi yemek durumun? Nasıl?
Aç, şu an aç değilim. Lan evin dışına spawnladı beni.
<clears throat> Komik.
Babalar tehlikeli bu meyve söyleyeyim.
Evet yani.
Ama iş yapımı yapıyor.
Esin.
Doyuruyor. Bir de yeni zırh sandığının yerini öğrendin değil mi?
Bir örümcek sesi geliyor ama senden mi geliyor?
Şey sanmıyorum benden geldiğini. Umarım benden gelmiyordur.
Bak yine geldi mesela.
Yok, benden gelmiyor büyük ihtimal.
Sen-
Benden değil.
Bakayım. Şimdi örümcek şeyini soktum sana ama. Ha yok la, evin dışında varmış bir tane.
Benden değil ya. Bir de sandıklarımızı attık da full artı full yani sandıklarımız.
Bana blok lazım. Ya bu ne ya? Canavar geliyor.
Yani beyaz yatak var. Beyaz yatağın burada ne işi var?
Allah! Kapıdan vuruyormuş lan bu.
Ne o?
Zombi. Kapıya geldim, kapıdan vurdu. Ha, geberiyor.
Allah rahmet eylesin ya.
Şurada bir fire zombie diye bir şey var. Lan I'm stuck. Git lan.
Kaç dakika olmuş? 26 dakika olmuş.
Oha, fireball düştü.
Tamam, evi büyük ihtimal düzenledik zaten. Bir sonraki bölümde işte gideriz. Şeye gideriz. Oh, bir de bir sonraki şeye gideriz. Bunu da açacaktım. Şu yandaki yere gideriz. Tamam. Şunları atıyorum, alma sen bunları. Bunlar çöp.
Ağacı hasat edeceğim.
Kemikleri de at hatta. Kemikleri de atalım. Bir meşaleler kalsın. Bu kalsın, bu kalsın.
Oh.
İçi boş, güzel. Sen hazır mısın? Ben kendimi hazırladım.
Oraya mı? Değilim ben hazır.
Niye? Hazırlan. Ben hazırım.
Gördün mü?
Sadece yemek yok. Bu ne? Pancar çorbası. Pancar çorbası nasıl yapılıyor?
Bilmiyorum, sandıktan çıkmış.
Yapardık.
O sen bayağı şey yapmışsın. Ya
Oğlum sen hepsini kökten kestin mi?
Şey dur şimdi yine ekeceğim. Onların uçları var o bak bunlar. Bunları alırsan problem yok. Bir daha uzuyor.
Ha.
Aa bak ağacın üstünde de var.
Ne var ağacın üstünde?
<laughs> Bu meyvelerden.
Bakayım hangi ağaç? Aa evet.
Şu
Oraya nasıl gideceğiz?
ağacı keseyim.
Ama koskoca ağacı nasıl keseceğim? Aa dökülecek mi hemen hepsi? Üf be. Güzel.
Unuttun mu oğlum?
Unuttum.
1.19'u çok oynamadık daha.
Unuttum tabii. E kaldı yukarıda.
Nasıl?
Bak.
Onda mı kalmıştı peki?
O kaldı, onu kes.
Yo yo bir dakika. E ben almadım mı? 59 bilmiyorum.
Bak bak şu ağaç kaldı bak.
Bu arada
Burada. Neyse video kaçtım. 28 dakika olmuş. Şimdi arkadaşlar Emre hazırlansın. Kuş yuvası çıktı. Kuş yuvasını alayım.
aç bakalım ne çıktı.
Emre hazırlansın. Parlayan karpuz çıktı. Emre hazırlansın. Emre hazırlandığı zaman biz şuraya gideceğiz. Orada ben kaydı başlatırım arkadaşlar. Haydi ben gittim. Sonraki bölümde görüşmek üzere.